Aşkım yavaş çiğne ya.
Tamam, 열받지.
O kadar kötüydü ki. Ne de olsa bu işler kısmet. Hayır Şiro. Tesso. Çebal. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Giriş yapayım bir önce. Telefonu evde unutmuşum da. Eve geri döndük. Selfie çubuğumu da unutmuşum <laughs> ama tekrar eve geri dönmeyeceğim. 어디 가는데?
아니요, 절로 가.
아, 집에 다시 돌아가는 줄 알았어. Hem. Elimle çekeceğim artık. Ne yapayım yani? Ne yapayım? Şimdi biz nereye gidiyoruz tahmin edin.
Aşkım yavaş çiğne ya.
Tamam, tamam. Yavaş, yavaş.
<laughs>
Tamam, tamam, tamam.
나 영상 찍고 있어, 아직.
Tamam.
Hı.
영상 찍어 가지고. <laughs> Tamam, 열받지 마시고.
Şimdi biz nereye gidiyoruz? Şu aralar adını çok duyduğumuz bir Türk restoranı, yani Koreli birinin işlettiği Türk kahvaltısının olduğu bir restoran. Hani benim şimdi kemik takipçilerim diyecek ki
Hani Türk restoranına bir daha gitmeyecektin?
ama Minnoş İlkaycığımın eşi dedi ki gerçekten işletmecisi Koreli. Hani bir Koreli ne kadar iyi yapabilir ki diye düşündük ama gerçekten çok iyiydi dedi. Yani aslında onun tavsiyesi üzerine <laughs> bir deneyelim dedik. Diye yani öyle. Şimdi gidiyoruz. <laughs> Yavaş çiğnemeye başladı. Sinirlerim zıpladı ya sabah sabah. Tabii tadını tam alabilmek <laughs> için hiçbir şey yemedim. O yüzden şimdi bir tane muz yiyeceğim. Ki enerji gitsin bebişime. Bu arada bu Türk restoranı faciasını anlatayım size. İlk defa duyacak olanlar olur çünkü. Belki Türk işletmeciler bu videoyu <laughs> görürlerse yani bana kızabilirler. Ama şöyle söyleyeyim. Ben bir Türk olarak Kore'de Türk yemeğini evde yapamadığım zaman Türk restoranlarında olan Türk yemekleri de belli ne olduğu yani. Kebap, lahmacun, işte İskender, ne bileyim bir sıcak bir çorba vesaire. Bazen gitmek istiyoruz, yemek istiyoruz. Yani ben <laughs> istemese de ben yemek istiyorum. Evde yapabileceğim şeyler olmuyor. Yani şimdi onca işimin gücümün arasında da hamur açıp da lahmacun da yapamam. En son bir isim vermeyeyim, bir restorana gittik. Bir de hamileyim. Hani böyle O kadar canım istedi ki yani yemesem de olur tabii ki de çok canım istedi. Evde yapacaktım yani artık o derece. Gittik, o kadar kötüydü ki servis. İskender söyledik yanına. Soğuktu. Yani beklemiş bir. İkincisi çorba geldi. Çorba da biraz böyle şey, hani soğukluğunu geçtim artık da biraz hafif tuz, böyle tuzsuz mu böyle bir garip, yani bizim yediğimiz çorba değil. Neyse olabilir, Korelilerin damak tadına göre ayarlamış olabilirler, bir şey demiyorum. Ama ben soğuk yemek yemenin hiçbir yerde anlaşılabilir bir şey olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle. Onun dışında baklava yemek istedik. Baklava da keza öyle.
<laughs> Tamam tamam. Tamam aşkım.
Bicinda.
Tamam diyeceğim. Tamam aşkım tamam.
Baklava söyledik arkasında. <laughs> Ay baklavayı söylemek istemiyorum. Çok kötüydü.
Çok kötüydü, çok kötüydü o.
Neyse. Ay sanki bir ay beklemiş. Sonra tabii ben oranın yetkilisini çağırdım. Şimdi hangi birinden başlasam? Birincisi ben Türk'üm. Burası Türk restoranı. Yani üzerinde Türk restoranı yazıyor. İngilizce yazıyor. Bunu anlarım. Niye? Çünkü <laughs> Türkçe yazacak hali yok yani. Menüde Arapça var. Korece var. Ay dur geriliyorum. Türkçe yok. Şimdi birbirine benzer o kadar çok kebap çeşidi var ki.
Ben de açıkçası annemin karnından kebapla çıkmadığım için, her gün kebap yemediğim için bilmiyorum.
Atıyorum dana etlisi, kuzu etlisi, ne bileyim bir kıyma. Hani bir farklı bir şey var ki onlar çeşit çeşit değil mi? Neyse dedim ki ya burası Türk restoranı. Menüde dedim hiç Türkçe yok. Tas kebabı varmış, bir şey kebabı varmış, değişik değişik şeyler var. Tas kebabı olmayabilir, uyduruyor olabilirim şu an. Kardeşim bir yazsana.
Türkler çok fazla gelmiyor. Belli zaten, gitmez ki bizim hiçbir Türk oraya, yemez yani. Onu anca sen bir an Koreliler de zannetmiyorum yesin.
Sen anca onu zaten hani böyle sadece ay helal yemek yiyelim de ama hani boğazımızdan helal bir yemek geçsin, gerisi önemli değil diyecek olan müşterilerine satarsın sen o yemekleri. 나도 열받았어. 그 터키 식당 마지막에 갔던 거 실패했잖아. Her neyse lahmacuna geçiyorum hemen. Lahmacun için dedi ki buranın hamurları biraz kalın oluyor dedi. Dedim ki olabilir, ne olacak yani, sanki biz de Türkiye'de arıyoruz lahmacunu. Dedim ki ben de kalın yerim, bulduğumu yerim yani.
<clears throat> Ay bir lahmacun geldi. Bir lahmacun geldi. <laughs> Ya tamam kalın, yenir, bir şey değil. Soğuk geldi ya. Ya soğuk geldi ya. Nasıl yiyeyim ben onu? Kıymayı bile, hani et yemeğini bile hafif böyle soğusun. Üzerinde yağ birikiyor değil mi? Donuyor böyle yağ. Onun kadar değil de şimdi kimsenin de hakkına girmek istemem. Ama lahmacunu sıcak yersiniz yani. Kötüydü. Tamam, faciaydı. Sonra İskender'e geçelim hemen. İskender'in yanında körili değişik bir pilav vardı. Çok kötüydü ya. Yani onu şuraya bir yerlere koyayım. Berbattı. Şimdi ayıp olmasın diye tabii ki de teşekkür ederiz dedik. Fakat dedim ki ben de bir daha gitmem. O yüzden isim vermiyorum zaten yani. Giden gitsin, denesin, tecrübe etsin. Beni duyup da oraya ay bu çok kötüymüş burası diye ön yargılı yaklaşmasın. Ya bu kaç oldu ya? Bundan önce de bir restorana gittik. O kadar kötüydü ki. Yani her şey çok kötüydü. Onun için dedim ki üçüncüye aynı şeyi yaşamayacağım dedim. Bir Itaewon'da Eyüp abinin yaptığı dürümler güzel oluyordu. Müthiş. Şimdi reklam gibi olmasın ama hani Sezar'ın hakkı Sezar'a. Cidden çok iyiydi. İlla ki güzel yapan yerler vardır. Ben gitmedim. Yani ben tecrübe edemedim. Belki çok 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 lezzetli yerler vardır. Keşfederim, giderim ama uzun bir süre gerçekten gitmeyi düşünmedim. 새끼 사잖아.
나 감자는
Neyse tamam, birazdan görüşürüz. Arkadaşlar videoyu alıyorum. Tadına baktıktan sonra nasılmış birlikte görelim diye. Şimdi geldi. Bakalım lezzetli gözüküyor. Burada mevsim salatasıymış. Bakalım. Güzel.
글쎄.
괜찮네.
나 진짜. 응.
Beğendim, güzelmiş.
Baharatından mı acaba ya? Beğendim ben bunu. Dur elimi yıkayacağım.
Mantı efsane.
Tanrım, elinle ye, elinle. Çok güzel, gerçekten çok sevdim.
음.
어때?
Gerçekten Türk yemeği yemez. Yemiyor yani. Bayıldı.
나 원래 콜라 안 마시려고 했는데 서비스로 주니까 안 되겠어. Çayımız da var.
네, 여보세요. 네, 사장님 저기 제우스인데요. 네, 저희 그거 3.5톤 그거 다 됐나요? 아, 알겠습니다. 혹시
Şöyle koyabilseydim iyi olurdu ama böyle idare edeceğiz artık. Mantıya ölüyorum şu an. Bak, gıdıya bak. 내 목살 봐봐. 거기서 안 보일 거야. 밑에서 여기 엄청나게 봐봐. <laughs> Zor yani böyle ne yapayım? Evet şimdi.
역시 차이 이 맛이야.
<laughs> O bayıldı şu an çaya. 그 일카이 집에서 먹었잖아.
응.
그 맛이지. İlkay senin evde içtiğimize benziyor.
그럼
Şimdi kaymak. Kaymağın tadına. Dur ben daha bakmadım. Evet güzel. Şöyle de göstereyim.
땡겨.
Evet arkadaşlar son durum bu. Yani güzelmiş. Beğendik.
차이 더 달랄까?
Hayır.
Evet. Burayı sevdim. Gerçekten. Yapmayın böyle diyor. <laughs> Good. Arkadaşlar şimdi burada bir parfüm buldum. <laughs> Made in neresi yazmıyor. By Türkiye. Erkek parfümü. Ben erkek parfümüne bayılırım. Gerçekten çok güzel, her tarafıma sıktım.
변화는 있어도 변함은 없기라.
Her yere nazar boncuğu koymuşlar ya. Minnoşlar. Güzelmiş. Böyle bir evde oturmak isterdim.
봐봐. 여기 장사 이제 더 잘 되겠네.
그러네. 어땠어?
진짜야?
Beğendin mi? Yani gerçekten yalan konuşmamak lazım. Hep diyorum ya, Sezar'ın hakkı Sezar'a.
오이 저기야, 네가 좋아하는 느낌이네 딱.
Aa, 맞아, 자연 느낌이야. Ben böyle köy havası şeylerini çok severim. Böyle doğalı şeyleri. Şu an bakın.
있네. 기기하네.
<laughs> Ay. Ah. Nasıl huzurlu bir pazar.
풀 냄새다.
Senin gözlerini çıkartır yerim.
<laughs> 이 풀 냄새 좋아.
Hı.
그립다 뭔가. 할머니 집에 온 것 같아. 근데 그걸 왜 아직도 붙이고 있어?
Ya dur elleme, o point ya.
아, 거짓말하지 마.
<laughs> Point ya.
보이지도 않는데 무슨 포인트야.
갑자기 생각나. 왜 이래 이 아줌마?
뽀뽀해줘, 뽀뽀.
좋겠네.
아, 피부 탈 거야.
괜찮아. 좀 까매지면 되지.
아, 근데. Bunu da atarım kafama, kulağıma takarım bak.
이제 뭐 할 거야?
백화점 가야지.
가서 뭐 할 건데?
너 생일 선물 그 운동화랑 축구 운동화랑 내 선물 살 거야.
응. 응. 응.
Çabuk aç. Klima. Ah. Hayır. Ah.
있어?
응. 좋아, 살았다.
좋아.
Çok sıcak dışarısı. Gerçekten dışarısı çok sıcak. Sen pamuk bir bebek misin çocuk? Ah. Yani şu an kötü olsa da olur. Ama dışarı çıkınca kötü olsun istemiyorum. Çünkü benim saçımın bu kadarı kendi saçım, geri kalanları magic, çok kötü duruyor. Yani bakımsız duruyor. Hani toka olsa yanımda hadi toplayayım, o da olmaz. Yani bu kadar berbat bir kıvırcık yok çünkü yani.
Yani.
핸드폰으로 그거 듣자.
뭐.
내 친구 노래.
Ne de olsa bu işler kısmet. Durur dur dur durur dur dur.
그래.
Şu an <laughs> şuraya bakayım. Hı. Wow, kurtardık. Yaşasın. Kurtardık. Saçları kurtardık.
Erhan, şu an senin şarkını açıyorum kanki. Sponsor falan değil yani. Bir ara zaten dilime takıldı. Telif falan yemem inşallah. Bir de benden bekliyor davet. Bir alamet koptu kıyamet. Ne de olsa bu işler kısmet.
Ne de olsa bu işler kısmet.
Dur gözlük. Volüm. İşler kısmet. <laughs> Üzerimden gitmiyor lanet. Bir de benden bekliyor davet. Bir alamet koptu kıyamet. Ne de olsa bu işler kısmet. No 재밌어. En sevdiğim yer geliyor. Bu işler güzel tabi alışverişler. Bir gün yoksun bir gün afişler.
왔어.
어디 왔어? Yok.
Karambolden. Yokuşlar elbet bitince bir önemi yok arkadaki şarampolün. Hayatın attığı golün.
여기야,
뭐야?
여기라니까?
뭐가? 아, 터키식당?
아니, 아울렛.
아, 그래? Tamam. Bir alamet koptu kıyamet. Ne de olsa bu işler kısmet.
Evet. Tamam. Kız. Şimdi AVM'ye girmek üzereyiz. Outlet. Ben boşluk kalmış bu sefer dolduramamışım burayı ben.
건드려만 안 들으면 코드 건드려만.
Kirpiğimin de yalnız artık döküldüğü 2 ay oldu. Dur azıcık yakınlaş. Ha. Burası <laughs> çıktı. Oraya bir şeyler yapmak lazım. Çok kötü duruyor orası. Çok kalabalık. Çekemiyorum. Çok bunalıyorum böyle kalabalıkta. Daralıyorum yani. Şöyle şimdi. Ben bunu beğendim ama iyi ki o bunu beğenmedi.
네가 소리 질러서 video 열렸어. <laughs> Evet. Şimdi yemek yemeye geldik. Hiç enerjim yok, çok kötüyüm. Bütün enerjimi yolda harcadım herhalde. Arabanın içinde. Tepine tepine. Yok yok. Bizde yalan yok. Ne de olsa bu işler kısmet. Ah.
Oy.
Ben bir arkadaşlar.